Bugün Kırcaali'de Mestanlı olsun, Cebel olsun gezdik dolaştık.
Bayağı bir dolaştık yani.
Bir sürü de mekana oturduk. Barından tut, restoranına, kafeteryasına. Şimdi motorlarla olduğumuza anlaşılıyor ki biz buralı değiliz. Bir kere de daha da buraya ayak basmayacağımız belli. Ama arkadaşlar hiçbir mekanda ya demedi adamlar. İşte hadi bunlar gelmiş 3 tane ahmak da şunlara kitleyelim. Her yerde 3 aşağı 5 yukarı aynı fiyat.
Tabii.
Hani bir yerde mesela 2,5-3 lefse diyelim.
Standart.
Hadi 4 leftir onlar da mesela lüks mekanda, hadi kimi mekanda 5 lefte onlar ultra lüks mesela, öyle mekanlar.
Aynen.
Yani arkadaşlar Bulgaristan o konuda bütün esnaflarını bütün tebrik etmek lazım. İnsanları ahlak konusunda hakikaten belli bir seviyeye gelmişler. Sofya oralara gitmedik ama oralarda zaten menü var. Oralarda şey yani böyle ekstra büyük, ekstra pahalıdır ama
Biraz daha ekstra pahalı olabilir de. Fiyat neyse o yani.
gidip işte ha hadi bakalım bir tane kek geldi. Ya mesela bir şeye gittik, o Samsun tarafına gittik. Ya yol kenarlarında belli ki adam restoran açmış. Yani kek tavlama yeri ya.
Tabii.
Hani mesela biri gelsin de farklı plakalı bir adam şu adamı kazıklasak diye. Bunlar hiç iyi şeyler değil arkadaşlar. Hakikaten üzülüyor insan yani.
Aynen.
Ki en sonunda zaten nasıl bir ülkemiz adına üzülüyorum. Neden? Biz Türkiye Cumhuriyeti, bu ülke bize sahip çıktı. Biz bir ülkede ekmek kazanıyoruz, para kazanıyoruz. İşte turizmi baltalıyoruz. Yani kendi ayağımıza sıkmayalım, yapmayalım bunu. Esnaflar, Türkiye'deki esnaflar dürüst olsun.
Tabii.
O adam isterse bir defa geliyor olabilir ama sen o adamı kazıkladığında gidecek, senin kötü reklamını sosyal medyada her yerde yapılacak, yayılacak.
Yani
Sonra ekmek değil su bile içemeyeceksin. Esnaflık önemli. Bulgaristan insanı o konuda. Mesela oturduk dayıya, Mehmet dayı hani adamı dedi kavun alalım ya dedi, benden olsun dedi.
he benden.
Kardeşim benden olsun dedi.
Kavun verdi. Bir de karpuz verdi bir tane yanında.
Ya biz ödedik gene, agamızı ödedik de adam yani gönlü bol.
Karpuz dolapta. Tabii. Karpuz soğumuştur aslında var ya.
Bunlar önemli şeyler yani, hakikaten çok önemli.
Oğlum ye.
Kırcaali insanı, Haskovo insanı hakikaten mert insanlar, çalışkan insanlar. Bunu da gördük burada bizzat.
Aynen.
Kaç kişi gördük, eyvallah hepsine eyvallah yani.
Bugün Cebel'e gittik. Mestanlı'ya gittik. Güzeldi yani, iki kasaba onlar gerçi Opştina. Bakalım yarın da bir yerlere gideceğiz.
Yani
Videolar gelmeye devam ediyor. Yani kaç bölüm olur artık bunlardan bilmiyorum ama <laughs> güzel videolar çıkıyor.
evet.
Seyredin. Beğenin videoları. Paylaşın.
Şimdi özel inşallah artık ilham gelirse özel işte bu Haskovo ve Kırcaali'ye de beste yapacağım.
Her zaman.
Enstrümantal besteler. Burada videoların arasında çalacak inşallah.
Aynen.
Elimizden geldiğince arkadaşlar.
Otelimiz de çok güzel. Neydi? My House muydu?
Evet, ablamız çok ilgilendi.
My House. Türk ablamız zaten.
Mayos çok ilgilendi.
Odalar temiz, mükemmel. Fiyatlar da uygun. Yani buraya gelip hemen Booking'den rezervasyon yapabilirsiniz ya da buradan elden ödeyin. Fiyat aynı yani, hiçbir değişiklik yok ve çok temiz içeriler.
Ha, şeyde şöyle bir şey yaptılar. Asko'da şöyle bir çakallık yaptı.
Hasko'da aynı.
Resepsiyonist Bulgar. Onu biz anladık, onu yüzüne vuracaktık da. Şimdi büyük apartman daire almak istedik. Ondan mesela 110 lira. Ya bu defa ama orada bir çakallı çukallı küçük bir daire verdi, o 50-60 liralık bir şey bize kalktı.
Aynen.
Hadi dedik akşam akşam hani 20-30 lira.
O da bir 20 leva tabii. <laughs> Oldu.
O da şimdi hani motorlarımızı topladık ya gece yarısı şimdi hırgür olmasın diye.
Bulamayacaktık. Yerde bulmak ya.
Ha, öyle.
Sıkıntı dedik. Neyse verelim parasını, neyse.
Ama bilginiz olun, Bulgarlarda mesela ne yapıyor?
Kalalım.
Sen o 3 biz istedik, büyük 3 kişiyiz. 3 tane odası olsun, yatakları ona göre.
Aynen.
3 yataklı küçük bir şey bize kakaladı yani.
Ama en iyisi Booking'den yapın. Çünkü biz öyle mesela burasını test ettiği Booking'de fiyat aynı oldu. O şekilde Booking'den bakın, en garanti öyle. Telefon açıp da sorabilirsiniz. Sistem böyle işliyor yani.
Kırcaali güzel kasaba.
Güzel bir hava var aynen. Süper.
Ama sanki kışın bu kasaba yani bilmiyorum.
Tabii.
Yazın güzel ama kışın da bilmiyorum nasıl bir yerde. Büyük ihtimalle ölüyor bu kasaba. Öyle bir izlenim yarattı.
Yani
Kışın ölüyor. Gerçi kışın bütün Bulgaristan ölüyor be.
soğuk.
Kışın tabii büyük çok soğuktu.
Burası soğuktur. Zaten rakımı da bakıyorum 200 metre yani şu an deniz seviyesine 200 metre yaklaşık yüksekliği var ve ova içine kurulmuş şehir. Ovanın içinde yani dipte burası kırayı sağlam çeker.
Değil mi?
<laughs> Tabii ki ovada böyle
Aşağıda burası galiba değil mi?
aşağı, tam aşağıda dağların arasında kalıyor zaten.
Çöküntü gibi bir şey de.
Ama yine de 200 metre rakım deniz seviyesinde. Ama kalabalık yani.
Bu arada yani arkadaşlar hani motorlarla geliyorsanız sürücüler yani bilinçli mi bilinçsiz mi ona artık siz karar verin. Ben de tam anlayamadım. Kimi zaman korna hani dikkatli gelin.
Kimi zaman korna da basıyorlar.
Gözünüzü açın hani Avrupa'da diyorlar işte mesela tamam yaya geçidinde duran adama dikkat edin ama motorluya karşı pek Bulgaristan'da saygı var veya yok diyemem.
Aynen.
Gelirseniz motorla dikkat edin.
Her tarafta aynı değil ama bölge bölge değişiyor.
Dikkat edin arkadaşlar. Evet, bölge bölge değişiyor, dikkat edin.
Aynen.
Gözünüzü açın. Aa işte ya köy yollarında onu gördüm bunu gördüm, ağzını böyle açıp gitme.
Ya bir de dediğin gibi yol ortasında hiç durmayacak, hemen çekeceksin kenara.
Dikkatli git.
<laughs> Sıkıntı yani.
Dikkat dikkat edin.
Mesela karpuzcunun orası da çok tehlikeliydi.
Çok tehlikeli.
Adamlar resmen orada basıyor. Bir de öyle bir yere radar kurmuşlar. Adam Allah'tan uyardı bizi. Hani 60'ın üzerinde geç direkt basacak adam cezayı. <laughs> O yüzden özellikle Haskovo Kırcaali yolunda yani tabelalara mutlaka uyun. Uymazsanız %100 ceza yersiniz yani.
Adamlar resmen kovboy gibi duruyor polisler orada açlayacaklar.
Kesinlikle. Tabii. Hız sınırını ihlal etmeyin.
Valla şimdi Yunanlar herhalde. Yunan'dan mı geçeceğiz? Yüksel Baba ne derse artık.
Yunan'a gireceğiz yani en son işte Kırcaali'de yarın son akşamımız zaten. Ondan sonra sabah bakalım toplanacağız ama plan yapacağız, bilmiyorum artık durum olarak.
Toplanacağız ya köyde.
Yapalım Yunan.
Baba ne derse? Eh?
Yapalım Yunan. Yani
Yapalım yapalım
Tamam baba
geldiğimiz yoldan geri
bir.
ya kaptan sen mi Yüksel abi, sen
dön.
Bir Yunan.
ne dersen o abi.
Geldiğimiz yoldan geri dönmenin anlamı yok ya.
Evet.
Değişik bir yoldan.
Ya
O zaman işte bu sınır kapısını soralım, açık mı o aradaki sınır kapısını?
bak
Yol uzamıyor yani fazla o kadar.
oradan çıkacağız o zaman. Bakacağız bakalım bir yer çekeceğiz.
Şey bu neydi, burası değil.
Baba hafta içi
Arada var.
Var ya yalnız o benim o gitti ama
açıktır ya. Sinan.
Efendim abi.
Hafta içi açıktır abi. Hafta sonu kapalı olabilir.
Olabilir. Neyse onu soracağız ya. Bilen vardır onu illa ki.
şeye gittik. Neyse restoranta gittik. Restoranta motorcu restorantına.
Aynen. Önde motorlar tabii, çapır mapır hepsi binlik motorlar.
Ya işte biraz hani adamla ekstra bazı istekler hani Bulgarlar da biliyorsunuz çok sevmez böyle hani.
Aynen.
Adama tak tak söyleyeceğim. Biz biraz muhabbetimiz attık galiba. Adam herhalde zannetti onunla dalga geçtiğimizi falan zannetti. Biz gene hiç kimseyle geç getirdi şey, tamam mı?
Tabii bize öylesine istedik.
Neyse patatesler yarım saat 40 dakika sonra geldi.
Patates biraz.
Sonra diyor ya dedi bu motorlarla siz nasıl geldiniz dedi ya Bulgaristan'dan, hani Bulgar aklınca küçümseyecek.
Yani.
Ben de şişirdim. Dedim ta İzmir'den koltuk kilometre diyor ne kadar 1500 kilometre dedim. Bu siz deli misiniz diyor, nasıl geldiniz?
<laughs> Kobra TV'ydi ya.
Aha dedim ben buraya gelirken ben zaten kendimi garanti almışım. Motor kalırsa agama telefon edeceğim. Mikrobusun arkasına dolduracağız motorları, gideceğiz.
Koyup gaz sınıra yani. Biz her şeyi göz alıp da geldik yani, öyle yok. Biz kara gözlüyüz. <laughs> Biz göz alıyoruz her şeyi.
Yani Türk ana dedisi nasıl dedi geldiniz.
<laughs>
Bir de İzmir deyince kaç kilometre diye 1500 deyince ooo yaptı Bulgar.
Yani <laughs> ama
Ya ama Türk öyledir. Türk'ün de gözü karadır yani. <laughs> Allah kaza bela vermesin.
tabii tabii. Yani öyleyse.
Yarın da geçsin toplanalım. Özledik Çorlu'yu da, Sağlık Mahallesi'ni de özledik yani işin şey tarafı vallahi özledik.
3 gündür buradayız ya tabii sürekli geziyoruz, yorgunluk kolay da değil yani. Kaç tane köy, motor, kameralar ayrı, laptop ayrı, videoları, yani bunlar basit işler değil.
Ya bırak.
Düzenlemesi var, şimdi daha çekiyoruz.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum hani işletmeniz olur Bulgaristan'da, Türkiye'de özellikle Bulgaristan göçmenleri, abilerimize, kardeşlerimize reklamınızı yapılmasını istediğiniz bir oteliniz, bir şey bizimle ulaşın.
Çok zor işler yani. <laughs> Aynen. Kesinlikle. Gelip çekimini yaparız tabii ki.
Telefon numaralarımız ve drone çekimleri ne gerekiyorsa reklamını bilelim, tanıtalım.
Aynen.
Bizim kültürümüz Bulgaristan kültürünü birbirimize destek çıkalım. Bulgaristanlar olarak ekonomik manada da göçmen göçmene destek çıksın.
Kesinlikle.
Bu önemli bizim için arkadaşlar. Bu kötü bir şey değil yani.
Ya.
Destek çıkalım birbirimize.
Yani mahalle güzel esiyor.
Çok güzel bir esinti var ya.
Ha.
Süper.
İşte motor kullanırken içmedik. Bir ara bir bira içtik, o da yarım saat 45 dakika bekledik şey yapmasını.
Tabii tabii. Yok yok. Yani tehlikeli zaten.
İçmedik.
Uzun yoldayız. Burada yani başımıza bir şey geldi mi Türkiye'de değiliz yani. Türkiye'de dahi olsan sıkıntı olaylar yani.
Ama bir de o kas kafada ya, zaten direkt sarhoş etti bizi kas kafada.
Tabii.
Güneş çarpıyor, oraya git. Bir de her yerde elbise çıkar, onu giy, bunu çıkar biraz.
Hava sıcak. Aynen aynen. Problem. Arabaya benzemiyor tabii.
Ama şimdi şöyle arkadaş, mesela köylere gittik Cebel'e, oranın sıcaklık ile Kırcaali'ninki arasında birkaç derece oluyor. Kırcaali daha sıcak, oralar daha serin, bunu da bilin.
Evet.
Demek ki oralar daha mı yüksekteydi o Cebel? Mestanlı.
Ceber sanki dağ orman içinde o.
Eyvallah.
Sık ormanlara girdik yani.
Serin olabilir.
Orada bayağı bir ormanlık. Şimdi mesela burası biraz daha seyrek yani mesela Kırcaali'nin merkezinde pek öyle ormanlık falan yok.
Serin oraları daha iyi.
Ama o taraflar öyle. Cebel.
Cigaraları şeyden Türkiye'den alın, Bulgar'da daha pahalı cigaralar.
Aynen.
Yalnız fazladan almayı sınırda bak.
Sınırda bakıyor.
<laughs> Sigara, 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 sigara diye. Ya ne sigara?
Şeye sorayım, motora bakacak mı diyeyim. Ya <laughs> böyle yapıyor.
<laughs>
Böyle yapıyor adam.
Ya Bulgar zaten Arbeiter diyor.
Bıkmış adam. <laughs> Böyle yapıyor.
Arbeiter diyor. Bulgar böyle yapıyor. Bulgar Arbeiter diyor. Almancılardan bahsediyor. Ben Bulgar'ın içeride kendi nasıl hareketleri var yani öyle.
Vallahi. Tabii. Ben hemen.
<laughs> Ama Sinan adamla profesyonel kimin kaç adamın gözünden anlıyor, adamın mesleği o Sinan.
Hiç umurunda değil adam. Adam anlıyor. <laughs> Tabii tabii.
Sen o panik yapı anlıyor, adam eğitimini almış ya, kaç sene okul okuyor, üniversite okuyorlar bu.
Aynen. 10 dakikada sınırı geçtik. Yaklaşık bayağı bir sıra vardı yani. Bulgar tarafında vardı sıra.
Oğlum.
Biz 10 dakika sürmedi sınırı geçmiyoruz.
Yani o gene ya kaymak gibi oluyor ya, o sınırı geçiyor.
Motorun da avantajı bu yani. Öbür türlü en az 1,5-2 saat belki takılırdık. Çünkü yavaş ilerliyor. Adamlar arıyor sürekli.
Kimse itiraz da edemiyor Sinan. Bir şey demiyorlar ama namaz bekleyeceğim motorla da o sıcakta bekleyemezsin, çok zor olacak ya.
Nasıl? Yani motor yazı kışı sürekli dışarıdasın. Sıcakta yanıyorsun. Yağmur yağar, kışı olur. Yani motorda o sırayı duramazsın yani bekleyemezsin. Yapacak bir şey yok. Onlara da tolerans tanınması lazım.
Yalnız dikkat ettim, Sinan bizim kadar delisi yok, bir kukla millet milyonluk makinelerle geziyor.
Yok. Ben de görmedim.
Yunanlar, Yunanlar helikopterlerle geziyor.
Vallahi.
Biz o zaman, ama Bulgar dedi ya kopra içti dedi. Bulgar şaştı. Yanında diyor, yanımda dedi.
Ama öyle yüzlük motorla.
Diyor, Jilay Pestin kilometre diyor. Oo yapıyor böyle. <laughs> Attım ben tabii, o kadar değil de.
Yani.
Şimdi ben de abarttım biraz. İzmir kopra içti diyor.
Ama gene de biz 800 kilometreyi bulacağız yani varana kadar.
Bulacağız mı o kadar?
<laughs> Siz buluruz.
Yarısını yapmışız gene.
<laughs> Ya, şu an 400 falan oldu yani.
Ya söylediğimizin yarısı yapılır.
<laughs> Gez gez bir 400 de toplanana kadar olacak.
Bakalım öyle. Güzel oldu. Güzel bir gezi oldu. Görmüş olduk yani. Kırcaali'ye geldiğimiz yoktu. Beğendik yani Kırcaali'yi. İnşallah bir dahaki sefere de gelir. Evet. Yüksel abi karpuzu getirdi.
Evet.
Yüksel abi.
Bu bak bu Mehmet Aga'nın karpuzu.
Mehmet Aga'nın karpuzu.
Şeyden Sinan o Cebel yolunda o aga
Aynen. Cebelli şey be, Kırcaali'ye girken de. Değil mi?
ne Kırcaali çıkıntı dışarıda ve Sinan şeye gittik ya, Kırcaali'yi geçtik ve nasıl Kırcaali'ye gelirken bu taraftaydı o, karıştırma.
Ha, evet evet evet.
Agam hediye etti bu karpuzu bize.
Kenan, yer misin Mehmet Aga'nın karpuzu?
Hayır ya. Ya <laughs> ya bak. Ya sen de Allah İstanbul şey yapma bize bak ya. İstanbul şey.
Yeriz abi.
Yer misin Mehmet Aga'nın karpuzu?
Yürü yürü.
<laughs>
<laughs>
Ben zaten günübirlik Bulgaristan denize gidiyorum. Geri dönüyorum.
Aynen.
<laughs>
Ya şef sen zaten kralsın be ya.
<laughs> Şef her gün.
Şef zaten ayrı ya.
Her gün Bulgaristan'da.
Sabah evden çıkıyorum.
Hemen Dereköy'den Nese var.
Bulgaristan'da bir yüzüyorum. Akşama doğru hop geri dönüyorum.
<laughs>
Ya abi sen zaten sen iyice
Günlük 500
Gün
uçaksın.
kilometre, 600 kilometre kaymak benim için.
günlük 500-600 kilometre aynen. <laughs> Süper abi. Ama güzel oluyor. Heyecanlı.
Şimdi güzel tarafı hani şimdi bu Yüksel abi sen dedin ya.
<laughs>
Bu motorcu çok kalabalık. Biz hakikaten 4 kişi olsaymışık kafamızı 3 kişi değil abi.
3 kişi çok iyi.
Piyasa karışır.
Abi bir de kafamızda uyuyor bizim şimdi.
Senin dediğin doğru çok abi darma duman.
Şimdi 5-6 kişi 7 kişi olsa dediğin gibi.
Olmuyor.
Oo.
Grup sürmek o kadar keyifli bir şey değil yani.
Değil değil abi.
Abi çok kötüymüş.
Kendi kafana göre kullanacaksın.
Biz 3 kişi bile bazen abi
Bazen karıştırıyoruz kendimizi, duruyoruz.
karıştırıyor insan. Trafiği de şimdi bak
<coughs> Aynen öyle. Kolay değil.
kaza riski de çoğuluyor kalabalık olunca bence.
Kesinlikle.
Ona bak çünkü Sinan ikide bir gözüm de aynada sana bakıyorum. Siz arkaya bak.
Yani
Hani bu yollarda öyle şimdi motoru hani yurt dışına çıktığında özellikle iyi motorcu olmuş olman lazım.
yapacak bir şey yok ya.
Hemen öyle 3 aylık 5 aylık al motorunu gelmeyin bence.
Kesinlikle. Zaten
Antrenmanını yapın. Öyle hani
yani basit değil o koltukta kaç saat oturuyorsun zaten bir ara götün ağrımaya başlıyor zaten 100. kilometrede.
göt yardı zaten.
Bir de önemli olan gideceğiniz rotayı iyi çizin yani.
Ha.
Bilmediğiniz yollarda, anladın mı?
Hı.
Öyle deli gibi kaptırıp gitmeyin.
Evet.
Aynen öyle.
Kullanamayacağınız yollarda böyle keyif
70-80 bitti.
Yani kesinlikle.
alamayacağınız yollara da girmeyin.
Şimdi de mesela şöyle bir şey oluyor. Hani grupta giderken orada bir çeşme gördüm. Aa yakalayamazsan bekle, git dön sonra gir.
İleriden dön.
Hani öyle lap diyor ani
Ani fren yapıp gir abi. Çünkü burada çeşmeler bir anda çıkıyor. Susamışındır dediğin gibi.
lap diye girme. Git biraz 50 metre 100 metre önden sonra dön gir.
Dön tabii.
O çeşme orada kaçmayacak. Ama Sinan bir şeye dikkat ettim.
Bilmiyorum katılır mısın? Bu Cebe'nin, Kırcaali'nin çeşmeleri bizim Bulgaristan Dobriç tarafı çok bakımsız kalmış buralara göre.
Buralar aynen öyle.
Adamlar Veselka'da yapmış agalarım hakikaten.
Hepsi çok güzel.
Onlar ama bak Türkiye'liler, Bursalılar, Sinan onlar bence oradan veya Almanya'da abilerimiz, kardeşlerimiz çeşmeleri çok iyi yapmışlar.
Çeşmeleri çok güzel. Evet. Ve çok da lezzetli suları var. Mesela en son o karpuzcudan abiden Ahmet abi miydi?
Hı? Biz Dobriçli'ye de lazım o çeşmelere bizim biraz el atacak.
Evet. Tabii ki.
Çünkü Kırcaali tarafı bunlar daha iyi yapmışlar.
Evet.
Şimdi ben buraya gelince gördüm.